Sonra bir sabah uyandım ne göreyim. Twitter'da daha ne olduğunu anlamadığım bir şeyi yapayım diye beni etiketlemişler her yerde. Ya dedim ne bu? Ayakkabı markası mı, dizi mi? Neyin kısaltması bu BTS? Çünkü ne bilgim var ne de fikrim BTS hakkında. Zira çoğu kişide de durum aynı. Kimileri vardır adını hep duyarsınız ama kim olduğunu bilmezsiniz. Kimileri vardır, yüzünü tanırsınız, adını bilmezsiniz. Bu BTS grubunu ise ya bilirsiniz ya da benim gibi hiç haberiniz bile olmaz. Çünkü her şeyden öteye çok niş bir kitleye hitap ediyor. Onları bilmek için ille de K-pop dinliyor olmanız lazım. Yani pop yetmez. Bir de dünyayı takip etmeniz. O yüzden biz de şöyle bir baktık. Kimmiş bu 7 kişiden oluşan K-pop grubu BTS? Nasıl oluyor da sadece Korece ya da Japonca şarkı söyleyerek tüm dünyada tanınıyor? Yetmiyor, Billboard 200 listesinde zirveye çıkabiliyor. İsimlerinin anlamı ne? Fanları neden bu kadar onlara bağlı? Ya da BTS gerçekten bir cinsiyetsizleştirme projesi mi? Ülkelere LGBT artı hareketini getirmek amaçlı mı kuruldu? Hepsi ve daha fazlası introdan sonra. BTS, Bangtan Boys, Beyond the Scene ya da Bulletproof Boys Squad. Hepsi de aynı kapıya çıkıyor. Kurşun geçirmez izciler. Güney Kore çıkışlı K-pop grubu. Grup 7 Koreli'den oluşuyor. Ona geleceğiz elbet. Ama bakalım nasıl ortaya çıkmışlar. İlk resmi çıkış tarihleri 2013 Haziran ayına denk geliyor. Too Cool for School albümüyle BTS grubu resmen kendini tanıtmış oldu. Ama öncesi de var. Kore'de birçok grup gibi onlar da blog sayfalarında yazdıklarından ve kendi şarkılarından oluşan albümlerini çıkartmadan önce yaptıkları coverlarla kemik bir hayran kitlesine sahip olmuşlardı. Kore'de K-pop grupları öyle kendiliğinden çıkmıyor. Hepsi proje olarak ilerliyor. Grup üyelerini seçmek için yarışmalar yapılıyor ya da aynı filmlerde olduğu gibi bir yapımcı tarafından birden keşfedilip elinden tutuluyor. Bu grupta ikisi de mevcut. Zaten 7 kişiden oluşan grup mu olur ya? Olsa olsa halı saha takımıdır o. 2010 yılında Big Hit Entertainment tarafından Hit It seçimleri yapıldı. Çünkü tam o dönem liselilerden oluşan erkek grupları revaçtaydı ve bunu kullanmak istediler. Dediler ki biz de bir hip hop grubu kuralım. Buna göre yarışmada beğendikleri erkekleri seçip eğitecekler, gruba dahil edeceklerdi. Öyle de oldu. Rap Monster ve Suga gruba böyle dahil oldu. Big Hit Entertainment grubu Asya'nın Black Eyed Peas'i olacak diye tanıtmıştı. Daha da fazlası oldu. Suga ve Rap Monster'ın da katılmasıyla BTS grubu toplam 7 kişi oldu. Aralarında en büyük üye 92'li Jin. Gerçek adı Kim Seok-jin. Dansçı ve vokal. Diğerleri gibi yarışmadan çıkıp gruba dahil olmadı. Big Hit Entertainment şirketinin casting direktörü onu otobüsten inerken görmüş ve grup seçmelerine katılmak ister misin diye sormuş. Jin ise o zamanlar oyunculuk eğitimiyle meşgulmüş ve ünlü olmanın zırvalık olduğunu düşünerek reddetmiş.
Sonra tabii işler değişmiş. Gruptaki herkes dans edip şarkı söylüyor. Gerçek adı Min Yoongi olan Suga 93 doğumlu ve grubun lider rapçisi. Jung Hoseok yani J-Hope ve Kim Namjoon yani Rap Monster 94 doğumlu. İkisi de ana dansçı. Umarım bunların adını doğru okuyorumdur. <laughs> Hiçbir fikrim yok çünkü. Doğru okup doğru okumuyorsam bir hıçkırığımdan dolayıdır. <laughs> Katiyen cahilliğimden değil. <laughs> İki, doğrularını aşağıya yazın. V mahlasıyla Kim Taehyung ve Jimin mahlasında Park Jimin de 95 yılında dünyaya gelmişler. İkisi de hem vokalde hem de dansta kendilerini gösteriyor. Grubun en küçüğü ise 1997 yılında doğmuş. Jungkook. Yani Jeon Jungkook. Hem ana vokal, hem dansçı, hem de arka rapçi. Bu grubu hiç tanımayan varsa bile az önce hepsinin fotoğraflarına bakarak biraz sempati toplamış olabilir. Zira hepsi birbirinden sevimli grup üyelerine. Zaten bu kadar sevilmelerine vesile olan şey de bu. Sıcakkanlı olmaları ve hayranlarıyla kurdukları sıcak etkileşim. Ama ne sıcak etkileşim, ne sıcak etkileşim. Fanları demişken artık fanlıktan ziyade bir orduya dönüşen hayranlarından da bahsetmesek olmaz. Özellikle Türkiye'de kitleleri inanılmaz büyük ama yaşları da bir o kadar küçük. O yüzden böyle saçma şeyler yaşanabiliyor. Fanlarının adı ARMY. Gençlik için tapılası sevimli temsilci anlamını taşıyor. BTS ilk olarak 2014 yılında Muster adındaki hayran buluşmasını başlatarak bu kitlenin büyümesini sağladı. Bu buluşmalar yarı söyleşi, yarı konser tadında geçiyor ve hayranları onlar için deliriyor. Da nasıl bu kadar oldular ya demeyin, anlatayım. Zira BTS grubu resmen ilklerin grubu oldu. Başta bu kadar beğenilmelerinin sebebi basma kalıp düşüncelere meydan okumalarıydı. Özgüven, kendini bilmek, kendini geliştirmek, mücadele edip yılmamak gibi temalarda şarkı sözleri var. Hatta işi biraz daha ilerletip Map of the Soul şarkılarında Carl Gustav'ın psikoloji teorisine bile atıfta bulundular. 2013'teki Too Cool for School albümlerinden sonra aynı sene adını katiyen anlamadığım bir albümle yeniden kendilerini gösterdiler. Bununla Tayland, Japonya ve Çin'de promosyonlara katıldılar ve hayran kitlelerini genişlettiler. Ancak bu sırada Suga apandist ameliyatı olduğundan promosyonlara katılamadı. 2015'te tüm grup üyeleriyle turlara başladılar. Wake Up'la Japonya'nın neredeyse her yerini gezdiler ve konserler verdiler. Ardından The Most Beautiful Moment in Life üçlemesi geldi. Bu üçlemenin Part 2'siyle Billboard World Albums listesinde bir numaraya çıkarak buraya ulaşan ilk K-pop grubu olmayı başardılar. İşte burada isimlerini yazdırdıkları rekorlar, birincilikler silsilesi başladı. İlk büyük ödülleri 2016'da aldıkları Melon Müzik Ödülleri'ndeki en iyi albüm ödülüydü, Young Forever'la. İkinci full albümleri olan Wings'le iTunes'ta 26 ülkede birinci sırayı aldılar. Ve yine bununla Billboard 200 listesine 26. sıradan giriş yaptılar. Bu bir K-pop grubunun ulaştığı en yüksek seviyeydi. O zamana kadar en son Beatles grubu Billboard 200 sıralamasına 3 albümle girmişti. Bunun sayesinde Asya, Avrupa, Avustralya, Kuzey ve Güney Amerika'da sold out konserler verdiler. 2016'da Forbes dergisi BTS'yi en çok retweet edilen sanatçı olarak adlandırdı. Buna ek olarak da Twitter'da emojisi bulunan ilk grup oldular. Ama bu da yetmedi. Spotify'da 1 milyon takipçiyi aşan ilk Koreli grup oldular. 2017'de hayran kitlelerinin büyüklüğü ve onlar için ülkeye akın etmeleriyle Seul Turizm Elçisi olarak seçildiler. Bir yıl sonra yani 2018'de ise Twitter'da etkileşim sayısı en yüksek sanatçı profili olarak Guinness Rekorlar kitabına geçtiler. Ancak bir süre sonra özellikle ülkemizde ne şarkıları konuşulur oldu ne de rekorları ya da birincilikleri. Özellikle sizin de tahmin edebileceğiniz bazı yayın organları BTS'nin cinsiyetsiz toplum projesi olarak özellikle kurulduğunu, sanki bu bir yönelim değilmiş de sonradan kolayca ve istekle değiştirilebilir bir şeymişçesine gençleri cinsiyetsizliğe ya da cinsiyet değiştirmeye özendirdiğini iddia etmeye başladı. Şarkılarında LGBT'yi savundukları için grubun üyelerinden Rap Monster önceden birçok defa etek giyip sokakta gezindiği için ya da destek amaçlı böyle pozlar verdikleri için bu şekilde lanse edilmeye başlandılar. Oysa konuşulması gereken başka bir şey vardı. Bu grup sadece şarkılarının adını İngilizce koyarak ancak onları sadece Korece ya da Japonca söyleyerek Amerika başta olmak üzere dünyaya kendilerini tanıttılar. Hatırlarsınız önceden One Direction vardı ve onlar sadece İngilizce şarkı söyleyerek bile bu kadar başarı elde edememişlerdi. Seversiniz ya da sevmezsiniz. Dinlersiniz ya da saçma gelir, dinlemezsiniz. Orası tartışılır. Ancak şunu söylemeden edemeyeceğiz. Çocuklar elbette ki arkalarındaki yapımcıların da desteğiyle büyük işlere imza atmışlar. Bize de sadece onları anlatıp tebrik etmek kalmış. Cinsiyetsizleşmekmiş, etek giymişmiş, fileli çorapla poz vermişmiş bizi hiç kimseyi etkilemediği gibi etkilemez. Umarız çoğu daha yeni gelişim çağına geçen fanları da onların bu başarılarından feyz alır. Zira çok önemli, taze bir fidan gibi olan kitleye hitap ediyorlar. Mucize Doktor videomuzun altındaki yorumları okuyacağım. Bam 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 cevap vereceğim. Evet, umuyorum videoda çok fazla anlaşılmamıştır. Hıçkırdığım için biraz zorlandım. Biz onların hepsini keseceğiz. Ama burada biraz kesmemiz mümkün olmayacak galiba.
Burada kalsın, bir şey olmaz.
3 tane yorumumuz varmış. Fatih Oziz. Bir kere Türk dizisi değil, Kore çakması, kabul edin bunu. Bir dakika. Bunu alkışlamak için telefonumu yere fırlatacağım. Neredeyse.
Buna benzer 35 tane yorum okudum. En az bak, en az yani. Oğlum biz ne diyoruz videoda? <laughs> Sinirli de olamam. Ponçik sinirli bak bu. <laughs> Biz ne diyoruz? Hayret bir şey. Gerçekten sen Einstein'sın. Aa, okumadan önce, ya sesli okumadan önce içimden okudum bu yorumu. Sizi aslında çok seviyorum ama 699 dislike vardı. Ben de 700'e tamamladım. Allah affetsin. Seni Allah'a havale ediyorum. Biz buraya geliyoruz o kadar. Metin yazıyoruz, diziyi izliyoruz, çekiyoruz. Bunların hepsini ben yapıyorum bu arada. Orçun <laughs> sadece çekiyor ama montajlıyor. Ondan sonra emek harcıyoruz. Sen de karşımıza gelmiş 699'du 700'e tamamladım diyorsun. Ben bunu kabul etmem. Ama affetmemizi istiyorsan birkaç eşini dostunu getir. Kanalımıza abone et. Sonra bize haber ver. Şunları şunları abone ettim diye. Ancak böyle affederim. Sueda Erdem. Abla yorumumu Bambam yorumlarda okuyun da herkese hava atayım. Sueda Erdem. Sueda Erdem. Senin yorumunu az önce Bambam yorumlarda okudum. Şimdi arkadaşlarına burayı gösterebilirsin. Haydi hiç durma. Hava at Sueda Erdem. De ki... Kapat ya, kapat, neyle uğraşıyorum?
Hadi git hadi.
Of, gidemeyeceğim. Hıçkırıyorum. Ah, telefonum düştü.